Tuvaleti aç, ellerini yıkasın.
Aç aç.
Şeyi nasıl edindiniz? İstanbul'da Hacı Umre programı alıyoruz yazılım firmasından. Şu Kolaytır var ya, duymuşsundur ismini. İşte pazarlık yapıyoruz. Bayan Müdüre Hanım. İşte ha şöyle ha böyle bilmem ne derken ben birazcık pazarlık yaptım. Ya işte şunu da şöyle yapalım, üstüne de bir kilo Antep başarısı falan deyince. Dedi ya sen Kayserili misin dedim. Yok Antep. Ya Kayseriler iyi pazarlık yapar ama sen de iyi yapıyorsun pazarlık.
Bugün diyor ama bak Kayseri
Bugün orada konuşma yapıyor.
Üniversitenin açılışına gittim. Abdullah Gül Üniversitesi'nin. Şimdi devlet üniversitesi var. Bütün akademiler, üniversite çatısı altında akademiler hep zenginler yaptı. Demirel geldi. Mehmet Aşkın geldi oraya. Mehmet Aşkın sen fen fakültesini yapacaksın dedi. Osman Efendi sen edebiyatı yapacaksın. İbrahim Efendi sen dil tarihi. Böyle dağıttı gitti. Hiçbir Kayserili de kalkıp itiraz etmiyor.
Mükemmel hocam.
Ya hiç kimse. Hepsini önceden davet etmiş. Zenginleri, anlatabildim mi? Ben geliyorum, üniversite temeli atacağım. Oraya geleceksiniz diye hepsine davetiye göndermiş. Hep geldiler, ben de oradaydım üniversitede. Açılışa gittim oraya, temel atmaya. İnan böyle kürsüden isim isim, isim isim okudu. Adamlar da kalktılar, hepsi baş üstüne dediler, çıktılar ya. Bugün Abdullah Gül onu diyor. Erciyes Üniversitesi zenginlerimizin hediyesi. Naci Yazgan Üniversitesi adı üstünde özel zengin. Melikşah özel zengin üniversite. Kayseri'de şimdi 5 tane üniversite yok. Yaptırıyorlar.
Evet.
Aynı zamanda şey diyorsun yani. Harcayan hayırsever zengin.
Harcıyorlar.
Öyle olmak lazım.
Zenginlerden biri Kayserili kimdi o? Türkiye'de meşhur zenginlerinden biri.
Kadir Has var, Sabancı var.
Sabancı Kayserili mi?
Tabii Kayseri.
Adanalı değil mi hocam?
Aslı Kayseri.
Aslı Kayseri.
Adana'ya gitmiş, Adana'da kalmış, oraya yerleşmiş de Kayseri.
Yatırımın çoğunu Adana'ya yapmış ama.
Adana'ya, Adana'ya. Adana fakir yermiş.
Hani der ya doğduğun yer değil doyduğun yer derler ya.
Tabii.
Orada doymuş demek ki Adana.
Vatanın doğduğun yer değil, doyduğun yer.
Doyduğun yer.
Doğrudur.
Hiçbir şeyler yoktu yani. Şimdi hemen hemen Türkiye'nin sayılı zenginleri. Yatırımların hemen hemen çoğu Ankara'da yaptı.
Sertek.
Okay.
شو؟
Sertek.
أعتقد إيه. ها المفتاح هنا.
Şimdi Kayseri. Elbistan.
Sanko.
Kakao.
Abi.
Abi şey أنا شو
Ha, ha öyle.
Ha.
Çok meşhur zenginleri var.
طيب.
Şimdi şeyini Nizami dağıtır zekatını. Onun oğlu. İşte muhtarların eliyle vesaireyle organizasyon yapar. Bir de hep şey yapar. Böyle iş adamlarına hitap ettiği zaman ve ben bir tane yazısını okumuştum. Malatya'da iş adamlarına şey diyor. Zekatınızı mutlaka verin. Bir de ne yaparsanız yapın, öz sermayenizle yapın diyor. Yani öyle kredi bilmem ne falan işleriyle değil, öz sermayenizle yapın diyor.
Evet. Zaten krediye bulaşan bitiyor yani.
Evet, evet.
Allah bulaştırmasın da. Ama onlar bulaşıyor işte.
Faiz, kredidir, faiz mi?
Haram.
Haram.
Haramın binası olmaz. Kurt girdi miydi girdi yerini çürütür bitirir.
Hocam fetva veriyorlar ona.
Yok.
Krediye. Ev almayan, araba almayan.
Ev almaya, o şöyle. Şimdi finans kurumları Türkiye
أنا تعبان هذه. Buyurun buyurun.
Nasıl?
İyiyim elhamdülillah hocam.
Maşallah.
تفضل عم ابراهيم.
Mehmet abi hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Allah razı olsun.
Bizim hocam.
كيف عمي؟
Var var.
باقي البقية.
Ya Allah.
عم السلام ده.
Mehmet abi sen otur.
سلام مشي.
مش فين روح؟
Mehmet abi sen içeri geç. Karşıya geç. Biz de iki reis karma karışık oturalım böyle.
باقي كم اثنين؟
<laughs>
باقي نفرين ايه.
Hocam buyurun buraya, yanıma gelin. Yanıma gelin. Sandalye yetiyor mu?
استريح استريح، انا اصور عم ابراهيم، استريح.
Tamam yetiyor.
Bismillah.
Gel kardeş, oraya otur. Mehmet abi, buyurun. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah. Hocam ben size Türkistan pilavını ben alayım size.
Burada var.
Var.
Kepçe. Abi.
Var var var.
Kardeş. Mehmet abi.
Bu da yeterli bence.
Öyle mi? O zaman et vereyim sana.
İçli köfte gibi.
Tadına bakarsanız sıcak.
O neydi bu? Buharda pişiren de, pişen de var.
O Türkistan böreğidir.
Evet.
Bir Samsı diyoruz.
Samsun.
Samsı.
Ben oradan özellikle gider alırım.
Kayseri'de vardır, Kayseri'de.
Var, Kayseri'de yapıyorlar.
Hadi buyurun Türkistan böreğine. Mehmet abi, börek var mı orada?
Tamam, var var. Ben şuradan da bir telefon edeceğim.
Nerede?
Var burada var.
Al abi Türkistan böreği.
Manto, Samsun.
Manto.
Mantı, samsı evet.
Lağman neymiş?
Lagmen. Sen biliyorsun.
Ha, yapmayın böyle.
Zaten Kayseri Türkiye'deki Uyguristan'dır.
Evet.
Kayseri Türkiye'deki Uyguristan, yani Türkistan. Ya Gaziantep'in lahmacununu özledim abi. Senin o yazıhanede yedik ya. O lahmacun
Da gelir. Kenarda dururlar bunlar.
ne bilmeyenler.
Kur'an okumayı bilmeyenler.
Evet.
Ben onlarla takılırım.
Abdülkan. Bir fotoğrafımızı çeksen sen ya.
Bunlar vurucu tim derim bunlar.
Bir Hacı Osman da ya dışarıda çıkalım.
Elinize sağlık. Yemek güzel yani.
Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Pilav güzel olmuş. Vallahi şahaneymiş.
Afiyet olsun abi.
Ben pilav yemem ama ilk defa güzel yedim. Maşallah çok güzel olmuş.
Alo. Aleyküm selam. Evet.
9.30'da mı?
Akşam da gidiyoruz ya.
Tamam.
Allah yardımcınız sabahleyin.
9.30'a koymasın hacı.
Tamam ama. Şu an zaten işi varmış. Anca 9.30'da yönlendirebildik. Sen o abiye geri şey yap.
Sen İbrahim abiyi gönderir Kabartı'da.
Onu şey yap, geri 9.30'da şey etsin. Yani saat 9.30'da gidecekmiş.
Ha?
Sabahleyin de götürüyorum diyor ki Allah yardımcınız olsun, çok zor işiniz var diyor.
9.30 İbrahim Bey.
Bana hastanede neler etti. Hiç sesimi çıkartmadı. O işe girdim. Gitme abi ya.
Geçen gün memlekette ne?
Ben espri yaptım sana dedim şey yok sen gitme ya.
Sen de gittin yanımda. Geçen gün diyordu iyi ısmarladılar.
Buyur abi. Buyur abi.
Alo.
Arabadan gitti.
Şimdi bir telefon ettik. 9.30'da götürücü sizi hacı, ona hazırlan da. Yok yok yapmaz, biz telefon ettik şimdi. Yok yok yok, Allah razı olsun. Şimdi yok, götürücü bak şey de varmış orada, dinci hastası da varmış. Onu da götürücü. Beraber. Bak pislik ediyor. Yedik sen o bilmeyi, huyunu bilmeyi. Senin hatırı bana seslenmedim. Adam şey sinirli bir asabi bir
Sinirli.
Sen o geçen gün onlar çok
insan.
Antep'te bizim
konuş. Biraz bekle demek oluyor.
Şimdi Gaziantep'ten Altınoluk Turizm'in sahibi Mehmet abi ve Kayseri'den Dinç Turizm'in sahibi Selami Hoca ve arkadaşlar. Bugün bizde misafir.
Kilis'ten Altınoluk İbrahim.
Evet.
Adıyaman'dan Hacı Osman Özadalı.
Hacı Osman abi, hocam. Hoca mı? Hoca mısınız?
İsa abi.
Hoca değil, evet.
Elhamdülillah.
Özadalı.
Özadalı.
İşte önce Allah'ın misafirisiniz. Sonra da bugün elhamdülillah bana misafirsiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah hacınızı kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederiz. Yani çok iyi
Afiyet olsun.
Allah tekrarını nasip etsin.
Amin. Amin. Şeref verdiniz inşallah.
Allah razı olsun. Kısmet bugüneymiş ben de.
Efendim?
Aldığın arada gelecek kısmet bugünmüş bak gelmemiz.
Evet.
Kaç defa şey oldu, kısmet olmadı.
Bu da bizim Türkistan böreği. Etli börek.
Bizim aynı içli köfte gibi ona benzer. Yani ona gide gibi ona anlıyor.
Evet, ben de İstanbul'da hep sizin o peynirli börek miydi? Peynirli olur değil mi börekler?
Gözleme derler de.
Yok. Börek, börek.
Bu börek.
Peynirli değil mi?
Börek.
Onu çok severim. Unuttuk ya. <laughs> Hocam, nar var buyurun. Taif'in narları.
Rahim. Elem nec'al lehu ayneyn ve lisanen ve şefeteyn ve hedeynâhun necdeyn. فَلَاقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ.
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin.
Amin.
Nimeti Celilullah, bereketi İbrahim Halilullah, şefaat ya Resulallah. Soframıza bereket, vücudumuza sıhhat, dünyada kalanlarımıza selamet, ahirete gidenlerimize rahmet ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dertli kullarına deva, hasta kullarına şifa, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allahümme zid ve la tengus nimeten celileten kesireten nafi'a. El Fatiha.
Biz eksilttik, Cenab-ı Allah yerini doldursun inşallah.
Amin, amin.
Amin.
Afiyet olsun.
Kıymetli Ahmet abi, biz de size teşekkür ediyoruz.
Yerini de inşallah biz Antep'e geldiği zaman, Kayseri'ye geldiği zaman inşallah
Bize
İnşallah, inşallah.
biz de bekleriz inşallah.
Allah nasip ederse.
Allah razı olsun. Evlatlarınızla 2 senedir tanışıyoruz.
Amin.
Çok kıymetli evlatlarınız var. Rabbim hayırlı ömürler versin. Şu an Reşidimizin de kulakları çınlasın.
Evet, evet. <laughs>
Evet. İnşallah o da güzel Osmanlı'nın başkenti, başşehri İstanbul'umuzda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifine, müjdesine nail olmuş bir vilayetimizde burcu burcu İslam kokan mükemmel bir yerde inşallah o örf adetleri, o güzellikleri yaşayarak, kendini yetiştirerek inşallah döner gelir inşallah.
Elhamdülillah. Estağfurullah. İnşallah.
Evet, bize bu kadar zahmetler vermişsiniz.
Amin ya.
Yok, İnşallah her sene gelince
Sıkıntılarla. Biz de teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah da size cennette ikram etsin bu nimetleri.
amin.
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 Her sene gelince ziyaretime gelirseniz sevinirim. Mehmet abi bilir. Yani ben çok misafir seven bir insanım.
Şimdi evi öğrendik. İşin başında olsa baklavalar vardı, ötebeler vardı. İşin tam sonuna geldik.
Yok,
Biz geleceğiz
Sezonun sonuna kadar evet.
inşallah daha işin başında onlarca sene yaşayacağız.
Allah'ın izniyle. Getirdik, evi öğrendik artık inşallah.
Daha inşallah daha çok görüşeceğiz.
Abdülhalem de telefonu bende vardı. Değişmiş telefonu. Arayayım arayayım onu da çıkartamadım.
Evet, evet, değiştirdim.
Yeni telefonunu aldım.
İşte iki oğlumu evvelallah sonra hacıların hizmetine yetiştiriyorum.
İnşallah.
Bacanağımın da çocuklar var. Onlar büyüyünce inşallah size Arabistan'da adamımız var bilirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Bu çocuklar işte önce
Biz evlatlarımız gibi seviyoruz biz de.
işte hacıların
Allah razı olsun. Burada ben hep öyle diyorum. Kendi öz benliğinden ne kadar mübarek bir belde de olsa okul mecburiyeti yok, sağlık vesaire şu bu gibi sıkıntıların içerisinde hakikaten kökten gelen bir kavmiyet, kabile eğitimi görmeden vesaire sıkıntılarıyla burada yetişen Özbekler, Doğu Türkistan, Afganistan'dan gelenler, buna Pakistan'da dahil olmak üzere hepsini dahil et, çok garip yazık bunlar çok mahrum yetişiyor. Çocuklar sokaklarda, bakıyorsun dükkanlarda vesairelerde ayak yalın. Hakikaten bu bizim millet olarak gelen, bizim Türkiye'den gelen hacıların hepimizin yüreğini yaralıyor yani.
evet maalesef.
Zorumuza gidiyor ama bir yandan çok lüks binalar, çok ihtişamlı, şaşalı yaşantılar.
Suud'un yerli zenginleri, bir yandan da ayağında ayakkabısı olmayan, bacağında donu olmayan, evlerinde belki yiyecek bir lokma ekmeği olmayan fakirler. Bu bizi çok yaralı, çok üzüyor.
Onlar yabancı ya. Mesela dün gelmiş.
İşte ama mümin, Müslüman.
Elhamdülillah.
Ondan dolayı biz üzülüyoruz. Bakın elhamdülillah Türkiye'de şimdi şu hükümetimiz gayet güzel, mükemmel çalışmalar var.
Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımızdan, Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'den.
Evet. Amin.
Çok güzel çalışmaları var.
Çok büyük işler yapıyor. Gerçekten. Türkiye'yi çok güzel kalkındırdı. Bilhassa İstanbul'u maşallah, maşallah. Yani
3 gün sonra şey açılıyor İstanbul'da, denizin altından Boğaz'dan tünel açılıyor.
Denizin altından açılış var, evet. Evet.
Da Sultan Abdülmecit düşünmüş, hayal etmiş. Sultan II. Abdülhamit projelerini çizdirmiş. Ondan sonra zaten bir gerileme 60-70 senelik bir kayıp, 80 senelik bir kayıp.
olmuş.
Şimdi tekrar şey yaptılar.
Sultan Recep Tayyip.
Açtılar. Evet.
200 sene önceki rüyayı gerçekleştirdi bu adam.
Açılıyor. Evet.
Hem kendisi de çok şanslı bir insan. Gerçekten iş de yapıyor.
İnşallah bu insanlar başta olursa inşallah dünyanın neresinde böyle Müslüman varsa her tarafa el uzatılacak, yardımcı olunacak inşallah. İnancındayız yani. Allah rahmet eylesin. Allah nur içinde yatırsın. Necmettin Erbakan Hoca Efendi bu bayrağı açtı, dalgalandırdı. Bunlar da inşallah devam ettirecekler inşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah.
O zaman dışarıda oturup biraz hava alalım.
Evet, şöyle.
Hadi buyurun ya Allah.